Her şey söylendi ama herkes duymadı. Ezelde bir söz verildi. O söz zamana emanet edildi. İnsan konuşuyor ama dili yok.
Buradayım. Bu tarafa gel. Ayrılma.
Bu tarafa, bu tarafa.
Okuyor ama duymuyor. O adını söylemez. O zamanını ilan etmez. Vakit söz vaktidir. Her çağda bekleyenler oldu. Ama bu çağda beklenen değil, hazırlanan soruluyor.
Dili bilen var mı?
Mehdi bir kişi değil yalnızca. Mehdi, konuşulmayı bekleyen cennetin dilidir. O geldi demeyin. Diliniz değiştiğinde anlayacaksınız. Her çağ bekledi. Bu çağ anlamak zorunda. İşaretler konuşur, isimler değil.
Ya mesele onun kim olduğu değilse? Ya mesele o hangi dille konuştuğuysa? Bay Hizmetkâr Arif Akdaş'ın kaleminden unutulmaz bir şaheser. Cennetin Dili. Ekol Kitap 0532 392 20 16.